Evet.
Çok mutluyuz. Köyümüz adına böyle bir derneğin her sene yapılmasını çok isteriz. Bütün yetkililere sesleniyorum buradan. Herkesi davet ediyoruz. Bunun Türk'ü, Romanı, e, Kürdü, Çerkezi yoktur. Biz herkes için yapıyoruz bunu. Herkes de davetlidir, herkes de gelebilir.
Cevat Özmen.
Ne için buradayız?
Bahar şenliğine katıldım inşallah. Bu şenliğe vesile olanlardan Allah razı olsun. Şenlik insanların birbirine kaynaşması demektir bence. Şu anki atmosferde hakikaten insanların birbirine sevgi, saygı, organizasyonlu bir şekilde inşallah kavgasız gürültüsüz. Yani kavgasız gürültüsü dememin sebebi de şu şenliği amacımız zaten insanları birbirine kaynaştırmak amacıyla sağ olsun muhtarımız bu işi gerçekleştirdi. Ondan dolayı kendisine bizzat tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Gelen misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum yani. Şu anki buradaki elimdeki çileğin de olması yine bizim Zonguldak Karadeniz bölgesinin Ereğli Osmanlı çileğini andıran bir sembol olaraktan elimde tutuyorum. Gelen kardeşlerime de bunları almasını, bunların kendi evinde, bahçesinde yetiştirmelerine vesile olmasını istiyorum.
Ee, Rıza Demir, e, Zonguldak Bölgesi Romanlar Dernek Başkanı. Ee, biz Zonguldak Bölgesi Romanlar Derneği olarak e, Roman vatandaşlarımıza bugünden itibaren Hıdrellez Şenliği e, sunuyoruz. Bundan sonraki yıllarda da aynı günlerde Zonguldak bölgesinin farklı ilçelerinde ve merkezinde olmak kaydıyla bunu her yıl yapacağız Allah'ın izniyle.
Sey, sey. Ses deneme bir iki sey. Sound check sey. Sey.
Evet, e, Zonguldak e, Romanlar Dernek Başkanı ile beraber e, bu şenliği beraber e, düzenledik.
Sey, sey. Sey. Sey, sey.
E, ilk defa oluyor Zo- e, Sarıkadı Köyü'nde e, Roman vatandaşlarımız eğlensin diye e, güzel bir şekilde bir şenlik yapmak istedik.
Ses deneme. Sey. Sey.
E, çok güzel oldu.
Ve iyi oldu. Ee, bu arada Rıza Başkanım, Rıza Başkanımın eşliğinde, e, Vali Beyimizin, Kaymakam Beylerimizin eşliğinde e,
Sey, ses deneme, sey.
Bu organizasyonu
organizasyonu, bu organizasyonu çok güzel düzenledik.
Sey, ses deneme, sey.
Çok güzel oldu yani. Teşekkür ederim.
Kadife seslerinden Sevinç Demircan'ı getirdik efendim sizler için. Bizleri kırmadı. Teşekkür ediyoruz kendilerine. O büyük alkışlar sanatçımız Sevinç Demircan diyoruz efendim.
Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari? Evet efendim, siz sevgili misafirler, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada ilki gerçekleşecek olan ve bizleri de vesile eden çok değerli muhtarlarımız Sezgin Bey ve Ayhan Bey'e çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Herkese hoş geldiniz, iyi eğlenceler diyoruz efendim. Günler gibi yosun tutmuş duvarlara yazılmış günler gibi. Çiçeklerim dökülür her mevsim sonra yeniden açar. Ümidimin boynu bükülür sonra deniz bir defa bütün aşklarım. Her ayrılık bir vurgun benim yaş. Haydi bakalım ortaya alalım sizleri.
Boynu bükülür sonra deniz bin defa taşar, bin defa taşar. Her ayrılık bir vurgun benim yaşlarıma. Hep sen mi yandın, ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Yalandan yüzüme gülen dünya. Sen beni gönlünce.